Hadi at anne, ay! Al bakalım. Hadi tut. Hadi. At bana, hadi bana at. Ay!
Nasıl?
Hadi anne.
Hadi.
Al. Yakala bakalım.
Aferin sana, çok güzel oluyor. Aa, bak yine uzağa atıyorsun, aşk olsun.
Hadi anne atsana, hadi çabuk.
Hadi atıyorum.
Ferdi'nin konserleri yirmi gün sonra başlayacak. Daha sonra da bir turne var ama tarihi belli değil. Bu yirmi günlük ara için Kuşadası'nda yer ayırttı, tatil yapacaklar.
Evlerinde sadece bir hizmetçileri var. Şoför kullanmıyorlar.
Evdekilerin çoğu yazlıkta. Ferdi'nin ailesiyle bir emekli karı kocadan başka kimseler yok.
Sanırım harekete geçmek için en uygun zaman.
Hep merak ediyorum, niçin Ferdi'yi seçtin?
Eski bir hesap.
Nasıl yani? Hesap derken intikam mı demek istiyorsun?
Neden sordun?
Kan dökülecekse ben yokum. Hı?
Vazgeçersen de yok olursun. Bunu sakın unutma.
Voleybol topumu da aldım babacığım.
Aferin.
Bir evi taşımadığımız kaldı zaten.
Ama en büyük bavul seninki anne. Bütün elbiselerini aldın.
Ne yapalım? Bir yıldızın karısı yıldız gibi giyinmeli.
Sen giyinmesen de güzelsin karıcığım. Hadi geç kalıyoruz. Ah. Kim acaba?
Bu saatte.
Buyurun.
Günaydın, banyonun fayansları için geldik.
Hiç haberim yok, yanlışlık olmasın.
Ferdi Bey'in evi değil mi?
Evet efendim, bir saniye bekleyin, haber vereyim.
Kımıldamayın!
Kimsiniz? Ne istiyorsunuz?
Misafiriz. Karşı koymazsanız her şey tatlı biter. Aksi halde aileni yok ederiz.
Korkuyorum baba.
Korkma. Bir şey yok oğlum. Bu beyler şaka yapıyorlar sanırım.
Öyle mi?
Dur! Oğlunun başına bir delik açarsam şaka olmadığını anlarsın.
Durun! Ne istiyorsunuz bizden?
Çekil, uzaklaş oradan, uzaklaş!
Sen önce perdeleri kapa, çabuk!
Bizi öldürecekler abla. Bunlar kanlı katil.
Sakin ol, her şey düzelecek, korkma. Dur.
Bu yaptıklarınızın hesabını vereceksiniz.
Sen önce bizim istediğimizi vereceksin.
İstediğiniz nedir? Ne istiyorsunuz?
He, anlat ona.
Bak ahbap, küçük hesaplar peşinde değiliz. Yani evde ne varsa kapıp kaçmayı düşünmüyoruz.
Kısa kes.
Tamam, elli milyon yeter.
Siz çıldırmışsınız.
Altmış milyon oldu. Her itiraz edişinde on milyon artacak.
Ama benim o kadar param yok.
Ne kadar paran olduğunu biliyoruz. Filmlerden, sahneden, plaktan ve turne için aldığın avanslarla yaklaşık otuz milyon param var. Ayrıca ulusta şahane bir katın, adada yazlık villan var. Küçükleri saymıyoruz.
Ben vurguncu değilim, kara borsacı değilim. Çocuk yaşlarımda çalışmaya başladım. Paranın her kuruşunda alnımın teri var.
Kes! Acıklı hayat hikayeni sonra anlatırsın. Parayı ver, bu iş kapansın.
Benden tek kuruş bile alamazsınız. Bırakın bu palavrayı.
Hı, palavra ha? Sana şakamız olmadığını kanıtlamalıyım. Kimden başlayalım? Hmm. <laughs> Tamam, şu hizmetçi yavrudan başlarız. Sizin için önemli olmayabilir. Ama en azından şakamız olmadığını görürsün.
Dur yapma, bırak kızı!
Kurtarın beni!
İstediğiniz parayı bulacağım.
Fazla vaktimiz yok, hemen!
Nakit param yok. Tahvile yatırdım.
O senin sorunun. Bu parayı buluncaya kadar senin yanında dolaşacağım.
Biz evde kalacağız. Her saat başı arkadaşım buraya telefon edecek. Bir çılgınlık yaparsan aileni bir daha görmezsin.
Tamam.
Anne! Anne! Bırak annemi!
Bir daha bana dokunursan kuş beynini dağıtırım senin piç!
Sakın bir çılgınlık yapma. Benim başıma bir şey gelirse karını ve oğlunu bir daha göremezsin.
Çılgınlık yapan sizlersiniz.
Bu işe başladık artık. Dönemeyiz geri.
Niçin beni seçtiniz?
Naci planladı her şeyi. O seni seçti.
Kim bu Naci?
Seni korkutmak için değil. Uyarmak için söylüyorum arkadaş. Naci bir manyaktır.
Hiç korkma, tamam mı?
Amca hırsız ben miyim, sen mi?
<laughs> İkimiz de polisiz.
Oğlumu bırak! Küçük bir çocuk o, sana zararı dokunmaz.
Çocuk benim sigortam güzelim.
Bana güzelim deme!
Aa, neden? Hakkım yok mu benim? Güzele güzel demeye hakkım yok mu? Hı? Neyim eksik ha? Söyle! Söyle neyim eksik benim?
Çılgınsın sen! Delisin!
Bak, <laughs> bunu anladığına sevindim. Şimdi bana yemek hazırla.
Evde yemek yok, seyahate çıkıyorduk.
Omleti çok severim.
Aynur yapar.
Sen yapacaksın. Ben böyle istiyorum, tatlım.